Beşiktaş, Trendyol Süper Lig'in 11. haftasında Fenerbahçe'yi ağırlayacak. Beşiktaş derbide kazanıp çıkışa geçmek istiyor. Fenerbahçe ise Beşiktaş'ı deplasmanda mağlup edip galibiyet serisini sürdürmenin peşinde. Beşiktaş ile Fenerbahçe, Tüpraş Stadyumunda karşı karşıya gelecek. Sergen Yalçın'dan karar, Beşiktaş'ta eski teknik direktörler Giovanni Van Bronckhorst ile Ole Gunnar Solskjaer Beşiktaş'ta kamp sistemini kaldırmıştı. Solskjaer'in yerine teknik direktörlüğe getirilen Sergen Yalçın bu sistemi yeniden getirdi. Sergen Yalçın yabancı ve Türk futbolcuların bir arada daha fazla vakit geçirmesi için Fenerbahçe derbisi öncesi takımı tesislerde kampa aldı. Beşiktaş-Fenerbahçe maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda canlı yayınlanacak? Trendyol Süper Lig'in 11. haftasındaki Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi 2 Kasım Pazar günü oynanacak. Tüpraş Stadyumunda 20.00'de başlayacak mücadeleyi Ali Yılmaz yönetecek ve 90 dakikada İbrahim Çağlar Uyarcan ve Hakan Yemişken yardımcı hakem olarak görev alacak. Süper Lig'deki Beşiktaş-Fenerbahçe derbisi beIN Sports 1'den canlı olarak yayınlanacak.